Merhaba. Bugün size enerji dünyasını, yani bildiğimiz her şeyi temelden sarsabilecek bir teknolojiden bahsedeceğim. Egzowat. Düşünün bir. Tek bir kargo konteynerinden hiç panel ya da lityum iyon pil olmadan ucuz, kesintisiz, yani yedi gün yirmi dört saat güneş enerjisi mümkün mü sizce? İşte Egzowat adında bir şirket tam da bunu yapabileceğini söylüyor. Peki bu gerçekten bir devrim mi yoksa kulağa fazla mı iyi geliyor? Hadi gelin beraber bakalım. İlk olarak şu kutunun içindeki bilmeceye bir bakalım. İşte Egzowatt'ın iddiası bu. Bu on iki metrelik konteynerin içinde kesintisiz ve çok düşük maliyetli elektrik var. Yani bildiğimiz bütün güneş enerjisi kurallarını altüst etme iddiasındalar.
Peki ama nasıl? Aslında temelinde on dokuzuncu yüzyıldan kalma prensipler olan bu teknoloji, bu kadar iddialı bir şeyi nasıl başarıyor?
Süreç aslında oldukça basit. Üç adımda özetleyebiliriz. İlk adım güneş ışığını yakalamak. Ama aklınıza hemen paneller gelmesin, burada olay elektriği değil, doğrudan ısıyı yakalamak. Hani çocukken büyüteçle güneş ışığını odaklayıp kağıt yakardık ya, işte bu sistemdeki Fresnel mercekler de tam olarak bunu yapıyor. Güneşi takip edip tüm ışınları tek bir noktada toplayarak inanılmaz bir ısı ortaya çıkarıyorlar. İkinci adım ısıyı depolamak. İşte burası işin en can alıcı noktası. Klasik kimyasal piller yok. Onun yerine bu yoğun ısıyı bin santigrat derecede depolayabilen ileri teknoloji seramik sıcak tuğlalar düşünün. Yani bir termal batarya. Peki bu termal bataryanın lityum-iyon pilden farkı ne? En büyük farkı ömrü. Bu seramik tuğlalar neredeyse hiç performans kaybetmeden otuz ila elli yıl dayanabiliyor. Lityum-iyon pillerin ise şarj edildikçe ömürlerinin kısaldığını hepimiz biliyoruz. Ve geldik üçüncü adıma, elektrik üretimi. O depolanan muazzam ısıyı elektriğe çevirmek için tam iki yüz yıllık bir İskoç icadı kullanılıyor, Stirling motoru. Bu dahiyane motor, ısıyı alıp önce mekanik harekete, o hareketi de elektriğe dönüştürüyor. Oldukça şık bir çözüm değil mi?
Tamam, teknoloji harika görünüyor. Ama asıl soru şu, bu işin maliyeti ne? Bu akıllıca mühendislik bize gerçekten para kazandırıyor mu?
Egzowatt'ın en temel iddiası da tam olarak bu. Diyorlar ki biz sadece elektrik üretmiyoruz, onu o kutunun içinde zaten çok ucuza depoluyoruz. Bütün ekonomik hesap aslında bu cümlede gizli. Şimdi rakamlara bakalım. Bugün standart bir güneş paneli sistemine gece de kullanabilmek için sekiz saatlik bir lityum-iyon batarya eklediğinizde bir kilowatt saat elektriğin maliyeti yaklaşık on bir nokta altı sent oluyor. Peki Egzowatt'ın maliyeti ne kadar? Hazır olun. Bağımsız analizlere göre yedi yirmi dört depolama zaten içindeyken kilowatt saat başına maliyet sadece bir nokta yedi ila iki nokta üç sent. Evet, yanlış duymadınız.
Grafikte de gördüğünüz gibi, yani iki sistemi adil bir şekilde karşılaştırdığımızda fark gerçekten inanılmaz. Egzowat, bataryalı güneş panellerine göre kabaca beş kat daha ucuz. Ve bitmedi. Sadece maliyet de değil. Bir de arazi meselesi var. Egzowat aynı miktarda enerji için yaklaşık dört kat daha az yer kaplıyor. Peki, madem bu kadar ucuz, bu kadar verimli, neden her yer bu turuncu kutularla dolu değil? İşte burada işin aması devreye giriyor.
Karşılarında üç büyük zorluk var. Birincisi, geçmişte buna benzer teknolojiler denendi ve başarısız oldu. Bu da yatırımcıları korkutuyor, doğal olarak. İkincisi, ölçek ekonomisi. Henüz yeni bir teknoloji olduğu için ilk üretim maliyetleri yüksek ve son olarak mekanik bakım. İçinde mercekleri güneşe döndüren, motoru çalıştıran hareketli parçalar var. Bu parçalar bozulursa o yedi yirmi dört kesintisiz elektrik vaadi de suya düşebilir.
İşte bu da bizi bir mühendisin en büyük ikilemine getiriyor.
Bakın, Egzowatt'ın verimliliği, yani güneş ışığını elektriğe çevirme oranı yüzde on beş on sekiz civarında. Bu, günümüzdeki modern güneş panellerinin biraz altında bir rakam. Yani evet, o kadar da verimli değil.
Ve işte geldik en can alıcı soruya. Sizce hangisi daha önemli? Biraz daha düşük verimliliği kabul edip karşılığında beş kat daha ucuz, dört kat daha az yer kaplayan ve en önemlisi yedi gün yirmi dört saat kesintisiz bir enerjiye sahip olmak. Bu takasa değer mi? Enerji geleceğimiz için cevabı bulmamız gereken soru belki de budur.